İyi.
Böyle rahat mısın?
İyiyim.
<laughs> Abdullah. Fark ettin mi? Abdullah sen söyle.
Yok.
Başlattın değil mi? <laughs> Neyse.
Başla.
İyi.
Merhaba, benim adım Ahmet Eymen, soyadım Aksoy. Bugün günlerden pazar. Ayın
Ayın kaçı?
on sekizi, ikinci ayın on sekizi.
on sekizi Şubat'ın iki bin yirmi dört.
Hı hı. Yanımızda yine Abdullah var.
Evet.
Evet.
Nasılsın Abdullah?
İyiyim.
Bugün sanki farklı bir yerdesin Ahmet Eymen.
Evet. Bugün babaannemgildeyiz.
Ve biraz yukarıdasın herhalde.
<laughs> Doğru, masadayım.
Evet. Anlat bakalım bir şeyler.
Yani işte bugün ne yaşadım?
Ne o?
Dün okulda ne oldu? Dünden önceki gün.
Dün günlerden neydi?
Dün günlerden cumartesiydi.
Cumartesi ne yaptın?
Cumartesi ne yaptım? Ne yaptım ya? <laughs>
Parka mı gittin?
Hmm. Doğru.
Ne başka ne yaptım?
Ne parkına gittin?
Tematik parka gittim.
Hı.
Adı da Tematik.
T. Matik. Ne var orada?
Tematik. Basketbol potaları var dört tane.
Başka?
Labirent gibi bir yer var.
Başka?
Ama bir de beş girişi var. Çıkışı yok.
Başka? <laughs>
Neyse. Başka tümsek gibi yerler var.
Kase var. Kase.
Ne ki
Ne var Ahmet şey Abdullah?
Bisikleti şey bisiklette böyle girip çıktıkları yer var.
Ha evet.
Böyle dolanıyor.
Sen oraya inmiş miydin?
E kendi o tek bisikletsiz inmiştim. <laughs> Çıkamadım geri.
Ahmet sen oraya indin mi? Hatırla.
Evet. Bir kere scooter'la inmiştim.
Neyle inmiştin? Evet.
Başka?
Evet, devam et. Hı. Ses açacaktım.
Gitti artık. <laughs> Bitti. Yarıda kesildi.
Devam. Başka ne var?
Başka ne var ya?
Hatırlayamıyor ya.
Başka BİM'e gittik o gün.
Tam BİM'de ne aldım?
Detaya girme. Ne aldın mı lan? Ne yapacaksın? Ne? Hiçbir şey söyleme.
Ben
Devam et.
Başka ne yaptım?
Abdullah senin anlatacağın bir şey var mı? Sen ne yaptın?
var.
Ne?
Ee, şey Cuma günü mü ne e, Selçuk'un oradaki A yüz bire gitmiştik.
Hı.
Ben oradan Hot Wheels alacaktım ama bizim benim seriyi bulamamıştım.
Ne alacaktın?
Hot Wheels'ın özel seri vardı. O gün de L S F'den buldum, aldım yüz liraya. Tarih.
Hmm.
Benim seriden o.
Sen arabalar mı koleksiyon yapıyordun?
Hı hı. Şu an Hot Wheels'ın özel serinin ilk serimine iki arabası var.
Hmm.
Zaten beş seri, beş serilik. beş arabalık.
Ben fark etmedim.
Hmm. Neyi?
Ne zaman aldığını görmemiştim. Ay.
Tamam mı? Yeterli mi bugün?
Evet. Saat kaç?
Saati boş ver. Söyleyeceğim başka bir şey var mı?
Yok. Var. O da görüşürüz.
<laughs> Tamam. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi bu videoyu nasıl birleştireceğim?
Ne?